Bodrum Gölköy'den herkese merhaba. Bugün on beş villadan oluşan butik site içerisindeki dört artı bir villa çekimlerimizi gerçekleştirmek üzere buraya geldik. Bodrum Gölköy temiz denizi, popüler restoran ve beachlere sahip olmasıyla tercih edilen lokasyonlardan bir tanesi. Gölköy Bodrum merkeze on yedi kilometre, Milas Bodrum Havalimanı'na ise kırk kilometre mesafede konumlanıyor. Gölköy'de denize sadece üç yüz metre düz yürüme mesafesinde olan ortak havuzlu on beş villadan oluşan butik bir site içerisindeyiz. Villamız sekiz yüz metrekare arsa payına sahip olup dubleks yapıda dört artı bir, iki yüz metrekare dört banyo tuvaletten oluşuyor. Giriş katta salon, açık plan bir mutfak, banyolu bir yatak odası, bir misafir tuvaleti bulunuyor. Üst kata çıktığımızda ise banyolu üç yatak odası bizi karşılıyor. Şimdi birlikte bu evimizin detaylarına bakabiliriz. Hoş geldiniz. Şimdi dubleks yapıda olan evimizin giriş katındayız. Giriş katta bulunan salon, açık plan mutfak, banyolu yatak odası, misafir tuvaleti ve giyotin camla kapatılmış olan kapalı balkon bölümünü gezebiliriz.
Giriş katta bulunan salon, açık plan mutfak ve kapalı balkon bölümünü gördükten sonra şimdi bu katta bulunan bir yatak odası, içerisindeki banyo ve bir misafir tuvaletini görebiliriz. Dubleks yapıda olan evimizin üst katındayız. Üst katta hepsi banyolu üç yatak odası ve bir de balkon alanı bulunuyor. Şimdi birlikte bu odalara bakabiliriz.
Bodrum Gölköy'de denize üç yüz metre yürüme mesafesinde bulunan ortak havuzlu on beş villalık butik site içerisindeki villa çekimlerimizi tamamladık. Evimiz sekiz yüz metrekare arsa payına sahip olup dubleks bir yapıda dört artı bir, dört banyo tuvaletten oluşuyor. Giriş katta salon, açık plan bir mutfak, banyolu bir yatak odası ve bir misafir tuvaleti bulunuyor.
Üst kata çıktığımızda ise banyolu üç yatak odası ve bir balkon bizi karşılıyor. Oldukça keyifli bir yaşam sunan evimiz sekiz yüz metrekare arsa payına sahip olup kalorifer sistemine sahip ve aynı zamanda içinde bir de şömine bulunuyor. Bir ısı pompası yardımıyla kalorifer sistemini aktif hale getirebilirsiniz. Bu ve bunun gibi evler hakkında bilgi almak veya bir eviniz varsa çekimlerini gerçekleştirmek istiyorsanız bizi arayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarınız, beğenileriniz bizim için çok değerli. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.